Günaydın. Bugün vlog ata babasıyla başlıyor. Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Babamla hasret gideriyoruz. Nasıl benziyorlar birbirine. <laughs> Saçlarının şu kalkması bile aynı Tarık ya. Atoş, yiyeceğim seni. Evet.
Armut dibine düşermiş.
Evet.
Armut dibine düşer Ceylan.
Bana benzemiyor. Ne yapabiliriz? Ama annesi onu çok seviyor.
Paşam.
Nasıl mutlu baksana.
Yakışıklı. Ne yapıyorsun?
Ay.
Sen diş mi çıkarıyorsun yine acaba? Hı? Vallahi diş çıkarıyor olabilirim Tarık babaya. Güzel oğlum benim. Yakışıklı.
Atoş.
Aslan parçam.
Mutluluğa bak Atoş'un.
Ah, mis kokum ya. <laughs>
Bu arada Ata'nın o bebek kokusu hala geçmedi arkadaşlar. Mis gibi kokuyor. Ağzından bir koku geliyor var ya, böyle bir şey olamaz. <laughs> Mis gibi kokuyor benim oğlum. Mis gibi. Tabii Bingo konsantrede kullanıyorum. Bunu da eklemek isterim arkadaşlar. <laughs> Evet, şimdi Atoş'umun bakım saati geldi. <laughs> Yüzüne kreminden sürdüm birazcık. Masaj yapacağım. Hop. Evet. Ata yüz masajını çok seviyor arkadaşlar. O yüzden her gün böyle masaj yapmaya çalışıyorum ona. Tepki veriyor. Hop. Oh. Yukarı doğru böyle. Heh, tamam. Oh Atoş. En süper YouTuber benim de. Benim de Foreo'm vardı. Kızlaydı. Sizde vardı, bende yok mu de? Ben de güzel.
Annem geldi şu an arkamda Ata'ya bakıyor. Medikalcilere gideceğim. Ata'nın aspirasyon makinesi arızalanmıştı. Onu götüreceğim. İşte gitmesi gereken koliler var. Onlarla ilgileneceğim. Şu an ev taşıma var arkadaşlar. O yüzden birazcık gürültü oluyor burada. Neyse bir yola çıkalım. Yola çıktığımızda anlatacağım neler yapacağımızı. Bakalım. Bu arada yüzümde böyle lekelenmeler oldu. Stresten oluyor, sivilceler falan oluyor. Krem mrem kullanıyorum. Bakalım zamanla geçer inşallah. Tontim, anne gidiyor. Tontim, ben gidiyorum. Masajları yaptım anne.
Bye bye.
Kafasına da masaj yaptım. Saçlarına baksana bir. Jöle sürmüş gibi. <laughs>
Artist Elvis Presley.
Aşkım ben gidiyorum annem. Kendine mukayyet ol, tamam mı? Anneanneyi üzme. Akıllı ve usludur. Bugün kanülünden ses gelmiyor. Dün derin bir aspirasyon yaptım. Esefle temizlik yaptım. Eğer biraz daha o sesler devam ederse, bugün yarın tıkaç oluşursa götürüp değiştiririz arkadaşlar bunu. Tontim ben gidiyorum annem.
Git de oğlum git. İşlerimizi hallet de gel.
Bay bay.
Çabuk gel ama de. Çabuk gel. Görüşmek üzere de.
Bay bay.
Görüşürüz.
Hadi bakalım.
Kolay gelsin.
İki tane büyük defterim var. Burada ailelerin numaraları yazıyor. Burada yapılacak işler yazıyor.
Hadi gidelim.
Tarık da hazırmış. Evet çıkacağız ama aspirasyon makinesini de götüreceğiz bugün.
Niye?
Niye?
Arızalı ya.
Şarj almıyor değil mi o?
Evet şimdi daha rahat konuşabilirim galiba. Medikalciden önce mağaza var. Burada bir outlet mağazası var. Böyle çocuklara kıyafet alabileceğim bir yer var. Çocukların bedenleri zaten yazılı. İhtiyacı olan çocuklara kıyafet yardımı göndereceğim. Bana şu çok dokunuyor. İşte bugün daha biriyle yazıştım. Atanın kıyafetlerini gönderir misiniz? Yani çocuğuma mama alamıyorum, onu alamıyorum, bunu alamıyorum dedikleri zaman ezim ezim eziliyorum. Neden atanın kıyafetlerini göndereyim ki? Yeni kıyafet <laughs> göndereceğim. Şimdi gidiyoruz oraya. Bakalım 3-5 bir şey alacağız. Kışlık alacağız muhtemelen. O bayanın yazısını da buraya eklerim, okursunuz. Ya insanın içi paramparça oluyor. Keşke herkese yetebilse. Keşke bu projeler herkes için yapılabilse. Ama ben gördüğüme kayıtsız kalamıyorum. Elimden geldiği kadar yardım yapmaya çalışıyorum. Tabii bunu biz YouTube ailemizle birlikte yapıyoruz. Allah destek olan herkesten razı olsun. Yerlerine ulaşıyor emin olun ki. Güzel kalplere dokunuyoruz. Şimdi önce çocuklara kıyafet almaya gidiyoruz.
Evet, anne de şeyler istemişti. Önce anneye bir bakalım. Neler alalım. Tarzını da bilmiyorum ama en azından evde giyebileceği böyle eşofman tipi bir şey alabiliriz. Böyle bir göz gezdiriyorum. Soğuk oluyor değil mi Tarık?
Soğuk olur evet.
O zaman kışlık bir şeyler alayım. Şunlardan mı alsam ki? Çocuk 2 yaşındaymış.
Konya soğuk bir yer yani. Kışlık al şurada bir ay sonra. Soğuklar başlar.
O zaman böyle üst alacaksan bir beden büyük almam lazım. Gel. Hediye geliyor mu ki acaba? Bunlar takımlardan alalım.
He?
He?
Bedenine baksana bir onun. Ver bana ben tutayım. Bunun bir beden büyüğü olacak.
Çocuk kaç yaşında?
2 yaşında. 24-36 olacak. 24-36 olsun. Heh, evet o aşkım. İkili takım. Onu alalım. Bir de şundan alalım. Şunu da giyer. Şu renk güzelmiş.
Bu mu?
Heh, onun aynen. 24-36'sı. Aa, o çok güzelmiş. Ay Tarık, bir tane de ataşa mı alsak ki? Tamam ya, bunu alalım. Takım olacak zaten bak. Şunu aldım. Böyle tulum. Şu pijama. Soğukta giyer. Üstüne takımları da var. Değil mi? Evet, şimdi kıyafet alışverişimiz bitti. Bir tane çocuk kaldı sadece. O da 8 yaşındaymış ama olduğundan çok çok küçük giyiniyormuş. Annesine sordum kaç beden giyiyor diye. Onu öğreneceğiz. Bez ve ıslak mendil almaya geldik. Sonrasında da medikalcimize gideceğiz. Bayağı bir yoğun geçiyor. Ama gerçekten mutlu oluyorum. Hadi bakalım, hep birlikte göreceğiz. Geldik. Islak mendil de alalım. Belki bir alalım.
Ayşe Hanım, danışmayın lütfen.
Bazı çocukların alerjisi falan olduğu için her şeyi alamıyorum. Böyle bakıyorum. Ne ekleyebiliriz daha diye. İhtiyacı olan bir şey olsun çünkü. Suda krem lazım ama suda krem de burada yok. Suda kreme muadil hani böyle kozmetik olmayan ne alabilirim diye bakıyorum. Ne alabilirim? Şişlik önleyici kremler var burada. Bunları ben kullanmış güzel değil. Beğenmedim. Şu masaj yapmaları için Ata'ya da ben alıyorum ya bunda. Parafinsiz şey alacağım. Bebek yağı alacağım. Ha, bunlar dökülebilir kolilerin içine. Bunları streçleyip şey yaparız olmadı. İki bebeğe de bunlardan koyacağım. Bebekler genelde kullanıyor. Tarık ne demişti o hanımefendi çocuğun ne eksikti? Uzatma kablosu muydu ventilatör için?
Devre hortumu.
Devre hortumu var mı?
Marka?
Dur bir saniye.
Tarık'ta yazıyor. Evet. İki tane yüzlü gaz kompresinden şöyle.
Gaz kontrol.
Şu cilt koruyucu sprey var ya ondan.
Evet. Bir tane mi ondan?
Bir tane ondan. İki tane batikon küçüklerinden.
İki batikon.
Evet. 10 tane boyun bağı ya da 20 tane boyun bağı de. 20 tane gönderelim.
Buraya mı bırakayım?
20 boyun bağı.
Evet, 20 tane boyun bağı. Kaç tane kateter 10 tane de kateter
10 tane.
Tek bir kişiye mi? Bir kolye mi bunların hepsi?
Hı hı. Bir de şey, o small var mı eldiven?
Tamam. Kolide var ya yukarıda. Orada kalmamış.
Small eldiven de verecek misin?
Var mı?
Var ya işte small.
Kaç tane?
Boyun bağı hangisinden koyayım kızım?
Şeyden 20 tane.
Medium mu small mu?
Small.
Eldiven kaç tane?
Ceylan, eldiven kaç tane olacak?
Eldivenden de 2 tane alalım. Başka var mı bundan? 2 tane daha alalım.
Var var.
Ama bak bu sonda Galena'nın çok kalitesiz bir sondasıdır.
Şey,
Abi 10 liralık şey kullanıyormuş aile işte.
İşte yazık yani.
Çok kötü. Ben de dedim yazık, normal peg alıp gönderelim.
He.
Ama dedi olur mu olmaz mı dedi, bilmiyorum dedi.
O zaman bak Ruş'un sondasını gönderelim. Böyle alışmış böyle devam etsin.
Hayır ya, iyisini göndermek istiyor. Kadın bilmiyor ki bir şey.
Hayır hayır. Bu sondanın kalitelisini takmayabilirler. Şimdi içeride pek yoksa, pek takılmamışsa anladın mı? Bunu kullanamaz. Zaten sonda kullanıyorlar. Mideye pek takmamışlar.
Bir kadın arasak konuşsak birlikte.
He. Olur.
Hani doğru şey gitsin.
Çünkü bunu götürüp orada şey yapması lazım.
Getir götür olmasın.
Hastanede takması lazım. Bunu takamaz kendisi.
Kendisi takamaz mı?
Ama sondayı takar.
Niye canım, ben bunu evde takıyorum. Balonluyu.
Beceremiyor işte bazıları.
Ama bizde operasyon yapıldı. Yeri var, şey var.
Var işte yapılmış mı?
şey hazır sende şey var. Eğer orada hazır yoksa hani açılmamışsa daha önce içte hastanede takması lazım.
Alo.
Alo. Efendim buyurun Ceylan.
Ayşegül Hanım merhabalar. Nasılsınız?
Merhaba. Teşekkür ederim Ceylan Hanım. Dışarıdayım.
Ya şimdi çok vaktinizi almayacağım ama biz medikalcimize geldik.
Yok, estağfurullah.
Onunla görüşüyoruz. Şimdi ben sizin normal bir sonda kullandığınızı söyledim. Çocuğun ameliyat yeri var mı?
Evet.
Yani daha önce pek kullandınız mı, kullanmadınız mı? Bir de medikalcimizle görüşür müsünüz?
Tabii ki.
Yani hiç gastrostomi tüpü hani ucu Y olan bir şey kullandınız mı? Bunda rahat mısın?
Bunda rahatız. Hani bir sıkıntımız yaşamıyoruz.
Tamam.
Küçüklüğünden beri bunu kullanıyoruz ama bir sıkıntı yaşamadık bunda ama hastalığımız işte değiştirin diyor ama biz değiştiremedik bir türlü.
Tamam. Tamam o zaman o
Hem de fiyat olarak çok pahalı geliyor.
sondanın bir kalitelisi var.
Sen fiyatına bakma. Eğer istiyorsan ya iyi gelecekse pek gönderelim. Fiyat düşünme sen.
Yok alerji yapmış.
Acaba işte kenarındaki plastiğim alerji yaptı.
Yani çocuğa iyi gelsin.
Doktor diyor ki o plastiğini kullanmazsın gazlı bez takarsın dedi bana. Bir daha da açıkçası alamadık, öyle kaldı.
Ya bence etrafını güzelce temizleyip yara dezenfektanı falan sıkarsanız, pet koyarsanız bence alerji yapmaz.
Tek yeri var herhalde. Tek yeri var herhalde.
Siz oraya bence gazlı bez falan koymadığınız için belki çocuk da şey yapmış olabilir.
Evet, gazlı bez koymadım ben. O kenarın plastiği duruyordu. O zaman da pek hani biraz acemiliğime geldi sanırım.
Uğraştırma kadını.
Kullanamadım.
O zaman kullandığınızın iyi markasını gönderttiriyorum ben size.
Ya ucuna takma şey peki var mı aparatı? Hani ucuna ben böyle şey takıyorum.
Var var.
Bu hemogram tüpleri oluyor ya küçük.
Var var. Aparatı var.
Evet, anladım.
Var.
Tamam.
Şey 16 numara
Şimdi size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Cemal abi de buradayken. Şimdi biz çocuklara şu şekilde pekten kullanıyoruz. Mideden beslenen çocukları. Bunun fiyatı yüksek diğerine göre.
Evet.
Bazı aileler de alamadığı için maalesef keşke alabilseler, keşke durumları buna el verse. Bunu devlet karşılamıyor. Aileler kendileri alıyor. İlkini hastanede takıyorlar. Daha sonrasında kendileri değiştiriyorlar ücretlerini ödeyip. Şimdi onların kullandığını da size göstereceğim. Herhangi bir tane numara ver, sadece şeklini göstereceğim. Bunu kaç ay boyunca kullanabiliyorlar?
Ya bunu da işte 10 günde bir değiştiriyorlar.
Yani bu olduğu zaman 10 günde bir değiştirmek zorundalar maalesef.
Ha bu da 3 ay gidiyor.
Bu da 3 ay gidiyor ortalama.
Evet.
Yani bunu sürekli takıp değiştirmek de çocuk için bir travma. Çocuğun midesine girip girip çıkması. Aslında ben şundan yanayım, bundan göndermekten yanayım ama aile diyor ki biz sürekli bunu kullanıyoruz. Bilemedim şimdi.
Şimdi bazısının mide yapısı buna daha uygun.
Öyle mi?
Aile de daha rahat ediyor, evet.
Hı hı.
Bunu takmak biraz daha zor oluyor.
Hı.
Baştan eğer bununla başladıysa bununla devam ediyor.
Hı.
Baştan hastanede genelde olmuyor ya pek.
Evet, bunu takıyorlar değil mi?
Sonda taktıkları zaman ondan sonra her şey ona göre şekilleniyor. Aile de buna alışıyor, vücut da ona alışıyor.
Anladım. Anladım. Tabii bir de maliyetli. Herkes alamıyor.
Her çocuğun hep farklı yani.
Tamam.
Bir düşün bir küçük bir yerin bu 50 TL.
Bu ne kadar peki? Bu 50 TL sadece.
Evet.
Böylesi 50 TL. Bu ne kadar?
Bu 250 TL.
Bu 250 TL. Arasındaki fark bu. Evet arkadaşlar, şimdi kolilerimiz hazırlandı. Hepsi bu şekilde.
Tut tut bunu.
Şimdi şunun içindekileri gösterelim mi? Siz de görün kolileri. Şöyle. Bunlar bizim aldığımız hediyelikler. Dezenfektanlar. Şöyle bezler. Bu arada Cemal abiye mutlaka uğrayın. <laughs> Evet, boyun bağları.
Efendim? Evet.
Şuradan bakalım.
Efendim?
Gazlı bezler var içinde
Eldiven.
İyi günler.
arkadaşlar. Vazelin var, kateter mountlar var. Hepsinden fazla fazla koyduk.
Evet efendim, buyurun.
Yani ailelerin ihtiyaçlarına göre ayarladık bunların hepsini. Şurada karışmasın, bunu buraya koyalım. Mesela bazılarının işte beze ihtiyacı vardı. Bezden fazla gönderdik.
Ya koltuk değneği mi istiyorsunuz?
Islak mendilidir, boyun bağlıdır.
Neredesiniz? Hangi hastanede?
Hepsinden ekledik. Burada da ayrı ayrı gidecek koliler var. Evet arkadaşlar, medikal malzemelerimizi hallettik. Ücretimizi ödedik. Bütün çocukların kargoları inşallah en yakın zamanda yola çıkacak. Çok teşekkür ediyoruz Cemal abi.
Ben teşekkür ederim. Allah hayrınızı kabul etsin.
Eline emeğine sağlık. Çok teşekkür ederiz. Allah kabul etsin.
Herkesin hayrını kabul etsin.
Amin amin inşallah. Görüşmek üzere. Bay bay.
Teşekkür ederim.
Hadi Cemal amca.
Sağ olun.
Evet, biz eve geldik ama çok yorulduğum için videonun devamını getiremedim. <sighs> Güzel şeylere vesile olduk bugün. Güzel kalplere dokunduk.
Benim buna vesile olmamda destek olan her birinize çok çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu oldum bugün gerçekten. Yani çocuklara yardım etmek, onlara destek olmak benim için onur ve gurur vericiydi. Çok tatlı. Ve eve gelir gelmez şöyle bir etrafa bir göz gezdirdim. Annem sağ olsun o kısa zaman diliminde o kadar güzel bir şekilde toparlamış ki evi. Ata'nın kıyafetlerini falan ütülemiş, evi toparlamış. Allah razı olsun annemden de çok yardımcı oluyor bana. O olmasa ne yapardım bilmiyorum. Oh çok şükür vallahi bugün de bitti. Ama videonun devamını yarına getireceğim. Bunu böyle kapatmayacağım. 2 günlük bir vlog olsun istiyorum çünkü. Böyle ara ara 2 gün, bir gün bu şekilde vloglar gelecek inşallah. Evet, şimdi kıyı köşe bir alan bulmuşken size bazı şeylerden bahsetmek istiyorum. Dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Çok kısa bir zamanım var çünkü. Ata içeride beni bekliyor. Onun temizliği, bakımı falan olacak işte. Bir 10-15 dakikalık bir sürem var. Onu da burada değerlendirmek istiyorum. Bazı sorularınızı yanıtlamak istiyorum. Şimdi ben böyle yardımları paylaştıktan sonra işte şu yardım gitti, bu yardım gitti dedikten sonra insanlar bana şey demeye başladı. Ya işte bunları niye yansıtıyorsunuz? Bir elin verdiğini bir el duymamalı diye konuşanlar var. Arkadaşlar biz Sabancı'nın torunu değiliz yani. Elimizde olsun da herkese yardım edelim de bunu gizli kapaklı yapalım diyebilecek insanlar değiliz. Burası bir yardımlaşma platformu. Burası özel gereksinimli çocukların ihtiyaçlarını karşılaması doğrultusunda belli bir miktarını medikal malzeme ayırdığımız bir platform. Belki de birçok kişi sadece bu yardımlar için beni izliyor ya da bir kısım Ata için beni izliyor ya da benim için sadece izleyenler olabiliyor. Ama bu küçük bir kısım da olsa ben bunları paylaşmak zorundayım. Biliyorsunuz ki bizim bir katıl butonumuz var. Katıl butonunda ayrı ayrı kademeler var. 100 kişiye ulaştıktan sonra oradan da güzel videolar gelecek ama belki daha öncesinde bir küçük video yayınlamayı düşünüyorum orada. Bir 5-6 güne kadar oradan da video gelecek. Orada puset ve cihaz alımı diye bir bölüm var katıl butonunda. Oradan gelen gelir. Onun dışında kanaldan bir kısım gelir. Yani sonuçta benim de özel gereksinimli bir çocuğum var. Ben de çalışıp işte ona bir şeyler yapmak zorundayım. Hani gönül ister ki hani kanalın bütün geliri gitsin ama sonuçta Ata da özel gereksinimli bir çocuk. Onun da ihtiyaçları var. Ben de burada çalışıyorum, emek veriyorum. Hani Ata'ya da yetmeye çalışıyorum. Zaten başta bu kanalı açmamın sebebi de hani para kazanmadan önceki sebebi de sadece benim gibi olan ailelere destek olmaktı. Tek amacım buydu yani kesinlikle para falan işin içine girmemişti. Ama ne zamanki para işin içine girdi, ben dedim ki madem biz kazanıyoruz dedim, diğer çocuklara da yardım gitsin. Diğer çocuklar için de bir şeyler yapalım diye düşündük. Ve bunun dışında gönüllü yardım etmek isteyen insanlar var. Yani Belki birçok şeyi burada görmüyorsunuz. Birçok şeyi belki paylaşmıyorum. Atıyorum ki doktora gitmesi gerekiyor. İşte gerçekten yardıma muhtaç. Çok büyük sıkıntılar çekiyor. Hemen o insanları onlara yönlendirebiliyorum. Ya da ne bileyim çok ağır bir medikal malzemedir. Yani pusettir, cihazdır, alımıdır. Bunların hepsinde destek olmaya çalışıyorum. İnanın ki elimden geldiği kadar. Yani bazen yorumlara cevap veremiyorum ama bunlarla uğraşıyorum. Zaten beni takip edenler, konuştuğumuz WhatsApp grupları bunu biliyorlar. Yani bizim ne için ne yaptığımızı, kimlere kalbimizin dokunduğunu biliyorlar. Birçok şey paylaşmıyorum. Emin olun ki. Bunu buradan izleyenler anlayacak. Yani bu yardımları gönderen insanlara işte konuştuğumuz, irtibatta kaldığımız kişiler zaten bunları biliyor. Birçok kişi de zaten ismini vermek istemiyor. En son mesela dün bir çocuğumuzun doktora gitmesi gerekiyordu. Ve o an bir kişi yazdı. Didem canım benim, onu buradan kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Ve hemen abla ben yardımcı olurum dedi. Ben aileyle görüşürüm dedi. Bu ne kadar güzel bir şey biliyor musunuz? Yani birbirimize destek çıkmamız, yardımcı olmamız. Bu çok güzel bir şey ya. Bunu burada yapabilmek çok güzel bir şey. Çünkü insanlar diyor ki devlet size yardım etmiyor mu? Devlet size maaş vermiyor mu? Keşke hepsini verebilse, keşke hepsi karşılanabilse. Ki o kadar zor bir dönemden geçiyoruz dünya olarak. Korona gibi bir virüs şu anda salgın yayılmış durumda. İnsanlar işsiz, çalışamıyorlar ki özel gereksinimli çocukların ihtiyaçlarını az çok burada anlatmaya çalışıyorum. Medikalcilerle görüşüyorum. İhtiyaçları şudur budur diye anlatıyorum. Çok pahalı cihazları var, alması gereken ürünler var. Yani biz birlik olmadan nasıl olacak bunlar? Tabii ki ben bunları göstereceğim. Tabii ki ben burada bunları anlatacağım. Tabii ki insanları iyiliğe teşvik edeceğim. Çünkü benim hayalim buydu. Çocuklarla alakalı. Ya zaten benim çalışma hayatıma başladığım alan çocuklar. Bununla alakalı bir video katıl butonundan gelecek. Yani çocuklara neden bu kadar düşkün olduğum, mesleğim, bununla alakalı bir videoyu katıl butonundan izleyebileceksiniz. Muhtemelen 2 gün içerisinde katıl butonunda olacak arkadaşlar. Buradan da size sözünü vermiş olayım. Sürpriz aslında buydu ama buradan da yayınlamak istedim. Benim neden bunları yaptığımı az çok o zaman anlayabileceksiniz. Çocuklara karşı ayrı bir zaafım var ve ata olduktan sonra birçok şey değişti hayatımda. Yani benim hayattan öyle çok büyük beklentilerim yok. Hani evim, arabam, şunun, bunun olsun, ay şuraya gideyim. Benim böyle beklentilerim yok. Yani benim hayattan en büyük beklentim atanın huzurlu bir şekilde hayatına devam edebilmesi, ata gibi olan çocuklara da yardım edebilmek, el uzatabilmek, destek olabilmek. Yapabileceğim bu. İnşallah ileride, her zaman diyorum, bugün burada konuştuklarımı bir gün 1 milyon olurken de ya da milyon hesaplara ulaşırken de, kayda değer verilere de ulaşırken ya da belki kanalın birçok gelirini o çocuklara gönderirken de O milyonluk videoda çekerken de lütfen bunları unutmayın. Bu dediklerimi unutmayın. Bugün değil sadece arkadaşlar. Bir gün büyüyüp iyi bir yerlere geldiğim zaman da, çok güzel paralar kazanabildiğim zaman da destek olduğumda bu videoyu izleyin, olur mu? Yani sözümün arkasında duracağım. Elimden geldiği kadar yardım etmeye çalışacağım insanlara. Ve bunu biz hep birlikte yapıyoruz. Bir gün YouTube kapanırsa ne olur bilmiyorum ama YouTube devam ettiği sürece ben hepsine destek olmaya çalışacağım. Söz veriyorum buradan size. Elim ayağım tuttuğu sürece, sağlığım yerinde olduğu sürece bunu da ekleyeyim. Allah izin verdiği sürece. Bu şekildeydi artık, hani yardımlar konusunda böyle yorum yazarken falan hani bilenler bilmeyenlere anlatsın lütfen. Beni tanıyanlar, bilenler. Zaten içi dışına bir insanım az çok biliyorsunuz. Neyse o yani hepsini anlatıyorum size. Neyse 10 dakika doldu galiba. Şimdi Atay'la ilgilenmem gerekiyor. Hepinizi çok seviyorum. Destek için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizin abone olmanız benim için çok önemli. Özel gereksinimli çocuklar için çok önemli. Ata için çok önemli. Desteklerinizi bekliyorum. Yorum kısmına da ne kadar çok yorum atarsanız o kadar çok ön plana çıkabiliyoruz. Beğenileriniz bizi ön plana çıkartabiliyor, keşfete düşürebiliyor. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinizi çok çok seviyorum. Bugün çok mutlu oldum. Güzel yerlere dokunduk çünkü yani. Buradan o yardım giden ailelere de kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Fotoğraflarını paylaşmayacağım. Sadece giden ürünler bence yetecektir. Görüşmek üzere. Bay bay.